Back to the Future'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Daha ikinci bölümdeyiz ama olsun. Çok fazla yol kat edemedik biliyorsunuz ki. Ailemizle tanıştık, çevreyle tanıştık. Fakat ben çevreyi bu bölümde biraz daha genişlettim. Çünkü kurallarda ne diyor? İşte yan kabileler. O yüzden ben de bir kabile koydum. Burası niye pislenmiş? Temizleyemiyor muyuz bunu? Maalesef ki temizleyemiyormuşuz. Olsun, tamam. Saat 10.33, gördüğünüz gibi durumlar kritik. Aa, senin durumun iyi. Sosyalleşebilirsiniz o zaman. Bir şeyler yapın. İn baş derken neyin içinde yapacaklar bu woohoo'yu? Woohoo yapmamamız lazım aslında arkadaşlar. Biliyorsunuz ki try for baby dememiz lazım. Çünkü aile oldukça genişlemeli. Fakat ben bu baş nerede yapacak onu çok merak ettiğim için deniyorum. Vladislav niye bize bunu dedi, böyle bir şey yaptı? Ha, bunun içerisinde yapacaklar. Ha, bak bunun şeyi gitti. Üzerindeki yeşillikler. Kendi kendine bir şeyler oluyor. Ne güzel kırmızı kalpler çıkıyor bu arada. Aa, beğendim. Evet, kızımız sıkıştı. Tuvaletini de gel buraya yap işte. Şöyle hemen. Tuvaletten sonra yemek ihtiyacın var. Senin de aslında tuvalet ihtiyacın var. Bunu yapabiliyor musun? Yok. Orada bari şey yapın. Bunu da yatın. Koltuklarda da yatabilirsiniz. Ateş yaksak mı acaba bilmiyorum. Kızımız çok acıktı. Keşke şu gölet bir şey olsaydı ya. Gerçekten de. Hiç böyle yemek bir şey yani ne bileyim bir şey koymadık tabii ki. Bunlar ne? Sadece izlenilecek bir şey. Bir su içsin bari. Get water diyelim. Şu en azından bir yükseltir. Gel sen de buraya bir tuvaletini yap. Sonra sen bakayım başka şey var mı? Şurası var nap yapabileceğimiz. Ve bak tabii yani hiçbir şey olmadı. Sen de gel buraya sabah ola hayrola bakacağız şimdi yarın sabah ne yapabiliriz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Kim kalktı? Philip kalktı. Philip'in tabii ki karnı aç. Ne yapacağız? Direkt burada Philip'i balığa göndereceğiz. Burada go fishing diyorum. O fishing yapsın. Sen ne alemdesin kızım? Senin karnın çok aç gerçekten de. Şimdi ne demiştik? Kabile yaptık. Yeni kabile yaptık. Kabile de işte yine adanın başka bir yerinde ikamet ediyor tabii ki. Bunların birbirinden haberi yokmuşmuş. Yalandan kim ölmüş? Sizler hala sezon dışı mısınız? Sezon dışısınız diye harvest edemiyoruz. O zaman kızımız yine böyle bir ada şeyine çıksın, turuna çıksın. Hali kalmadı kızın açlıktan. Bakın ne kadar bitkin duruyor. İşte böyle buralardan gidiyor.
Sonra buraya doğru geliyor. Gelebiliyor mu? Geliyor tabii. Niye gelmesin ki kızım, değil mi? Koşarsan gelirsin. Ay kız neredesin sen? Bizimki kaybolmuş. Şöyle ben biraz hızlandırayım. Sen ne yaptın? Sen de ne bileyim yani. Hiç böyle bir yeteneksiz kaldım. Bu yeteneğin senin 10 olmalı. 37 üçüncüdesin. Hiçbir şey tutmuyorsun galiba. Tutmuşsun bir şeyler. Tamam. Bunları o zaman pişirelim birazdan. Çünkü bu kızımız çok acıktı. Acıktı ama bakın gel burada bir şey bulduk yine. Bunu bir kazalım yine. Bakın buraya bir kabile yaptım ama aile bireyleri gözükmüyor. Şimdi şöyle ben bir o aileye geçiş yaparsam bu kızı çağırmam lazım ama. Bir dakika, nasıl ben ikisini bir arada oynayacağım? Çünkü burada biraz daha ileriye gitmişler gibi yaptım gördüğünüz gibi. Hani bakın böyle dedim ya, gemilerden işte parçalar kıyıya vuruyor. Onlar alıyorlar. Bunlar böyle bezler elde etmişler. Tahtalara germişler. Böyle bir yer yapmışlar. Yatak yapmışlar. Masa yapabilmişler. Hatta bunlarda tohum varmış, ekmişler gibi. Bir ziyaret edeyim bakayım şimdi. Sonra burada Moving Household from the Gallery. Galeri değil tabii ki, visit diyorum şimdilik. Hayır, kimseyle gitmesin. Evet, o aileye geldim. Evet, karnım çok aç, farkındayım. Şöyle gel. Hem bu aileyle tanış. Bu ailede de yine böyle geleneksel, yani hani o dönemin kıyafetleri gibi giydirdim. Hayrettir arkadaşlar, CC kullandım oyunumda. Bakın bu bir CC, bunlar CC, bu kıyafetler CC. Tabii bizim kendi kızımızın kıyafeti orijinal Sims'e ait bu kıyafetler. Bunlarda da CC'lerden yola çıktım. Bu da CC. Bunu öteki yani kendi evlerinde de kullandım. Ev diyorum. Bakın buraları ektim, bir şeyler yaptım. Şunlar bir keşke olmuş olsaydı. Halbuki ben bu kadın hani işte hoş geldin şeyi hani ona bir şey yapacaktım. Sen söyle, tohum verecektim. Şöyle evini öveyim. Çok güzel eviniz var diyeyim. Evet, güzel yani gerçekten de. En azından buradan ilham kapacak şimdi. Gidecek arsalarına, kendi yerlerine. Bey diyecek, yukarıda bir kabile gördüm diyecek. Anlatacak işte. Yani durumdan haberdar edecek. Böyle yapmışlar, böyle yapmışlar. O tarafa da medeniyeti taşıyacağız. Böyle böyle işte biraz ilerlemeyi düşünüyorum.
Arbahe Farbi.
Bu ne? Ay keşke bunlar harvest edilebilir olsaydı. Toplanabilir.
Sombra Bunkaru.
Konuştunuz, kaynaştınız. Bu adamla tanıştın mı?
Smetzel.
Tanışmışsın. Onun da evini övelim.
Evine hayran kaldık falan filan desin yani. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Bunu yakabiliyoruz. Upgrade derken bunda yemek yapamıyor muyuz? Yoksa biz bu evin bir bireyi olmadığımız için mi yapamıyoruz? Şimdi şöyle mi yapsam acaba? Bu aileye geçeyim ben. Bunu alayım. Bunu da eve telefonla çağırayım. Hediye vereyim. Çünkü ancak öyle olabilecek değiş tokuşumuz diye tahmin ediyorum. Evet, öyle yaptım. Eve geldim ama bak o gitmemeli. Gitmemeli. Ay, ne ara yok oldu hemencik girdi, hemen yok oldu. Onu benim çağırmam lazım şimdi buraya. Buradan değildi. Kafam karıştı tabii ki. Matilda'yı çağırıyorum buraya. Şöyle seçili eve gel diyorum. Matilda gelsin, sanki hiç gitmemiş gibi olalım. Aynı zamanda böylelikle ticareti de başlatmış olabiliriz. Ne olur? Onlar bize balık verir, işte bunlar tohum verir gibisinden. Bak bunlar birazcık renklenmeye başladı. Evet, şimdi ona give gift diyebiliyor muyum buradan? Diyeyim tabii ki ya. Bak sana ne vereceğim falan. Affections. Bak işte orada tamam, give gift diyorum. Friendly gift diyorum tabii ki. İşte bakın burada vereceğim. Bir tane bundan vereyim. Bell pepper. Dolmalık biber.
Oh, Faya.
Evet. Evet tabii ki. Sonra friendly'den yine affection'dan give gift diyorum. Mushroom vereyim. Ya bunları keşke niye böyle seçemiyoruz hepsini tek tek? Uğraştırıyor bize.
Oh, Lunkus.
Sonra ıspanak vereyim. Ispanağımız fazla yokmuş diye bir tane veriyorum. Sözde her şeyden. Niye kızım sevmiyorsun? Sana hediyeler veriyoruz işte. Aslında utanmalısın kendinden. Keşke kocandan balık getirip de sen de balık verseydin yani bunlara.
Squire.
Değil mi? Bak işte böyle ekeceksin komşum falan filan. Böyle işte toprağı kabart bir şey yap gibisinden ilham da verdi, anlattı falan şimdi yani bunlar böyle. Adamda bir şey var mı?
Fruchel Glade.
Adamın hiçbir şeyi yok. Kadında var tohumlar. Tamam. Kadın güzel böyle ilgileniyor. Bu arada bu karakterlerim de çok güzel oldu benim ya. Gerçekten valla. Baksanıza yani çok hoş oldular. Bunlar böyle esmer kabile. Ötekiler de kahverengi kumral. Böyle bir şeyler yaptım ama ten renklerini hiç böyle kavruk yapmadım. Bak işte gördün mü? Bahçeye karşı bir ilgisi var. Ona bakınıyor. Şimdi böyle bir şeye geçtiler, iletişime gittiler. Ama kocasını da düşünmeden edemiyor. Aa, kocası bak try for baby David diyor. Aferin, try for baby yapacağız. Siz aslında hamile kalsanız olur. Böyle David'le birlikte şey yapın.
Canathoid.
Bence. En azından bu araziye geçmişken şey olsun.
Noi.
Onu yapmış olsunlar. Bari. Yani zaman ilerledikçe de doğumlar gerçekleşir falan. Güzel olur. Aslında seni bir göndereyim ben. Şöyle just go away diyeyim. Aynen, sen bir git. Bak bizimkiler şey yapamadı orada. More choice. Try for baby tekrardan diyorum. Bu evet, niye bir onu uğurlayamadın sen? Heh, şöyle biraz süreyi hızlandırayım. Island Wagon diyor. Ha, bir dakika. Şey olmadı. Şurada yapabiliyor musunuz? Evet, bakın burada yapın. Evet. Anladığım kadarıyla yatağı orada tutturamadık. Daha büyük şey yapmak lazımdı herhalde buraya. Ne oldu? Siz bir şey yapamadınız. Bir orada bir organize olamadınız. Ha, bu güzel oldu. Tamam. Şimdi bunlar bebek denemiş olsunlar. Bunu da boş ver. Kapa gitsin. Komşu yok şu an, ne? Dünyada 3-5 tane insan var işte. Biz de insanlığın üremesine katkıda bulunuyoruz böyle vuhularla. Tamam. Umarım olmuştur. Şey deneyemiyoruz. Test yasak. O yüzden şimdi ben tekrardan aileme geri dönüyorum. Evet, şimdi gel bununla iletişime geç. Şurada talk about dreams diyor ama biz rüyalarımız değil işte şeye gittik. Ben biraz dolaşmaya çıktım falan, orada onu gördüm, bunu gördüm. Bak işte tohumlar aldım derken tohumlar nerede? Ha işte burada. Likes deyip tabi tabi hoşlan. İşte ne var? Ozinot patates var. Burada çöp var. Hani şey mushroom şey nerede, vermemiş mi? Atladı demek ki o görevi orada. Tamam. Şeysiz olsun. Bu çöp değil mi? Bunu bir at gitsin çöpü. Ne işi var onun burada? Hemen bu ıspanak, dolmalık biber ve bu tararotu, tatlı patatesi bizim ekmemiz lazım. O yüzden bizim arazimiz de aslında çok güzel, çok renkli oldu ya. Bizim yerimiz daha güzel. Tabii zaten ben oraya geçici yaptım. Hadi gel biz buraya da bir tarla yapalım şimdi. Öyle desin. Bak birileri geliyor ama aha komşumuz geldi işte, bakın bunlar bu bizimki de senin olmaman lazım kıyafetli olarak. Şöyle seçiyorum ama nerede bu just go away? Tamam, sen gitmen lazım. Senin arazimizde işin yok. Yani o şeylerle olmaz, kıyafetlerle. Hemen biz de şimdi buraya aldığımız ilhamla komşumuzdan bir tarla yapalım. Böyle kabartma usulü yapıyorum ben de. Şöyle. Bizim elimizde çok fazla yok ama bak burası bir dizi güzel oldu böyle.
Duvarın dibine yaptık. Güzel, tamam. Şimdi ne yapalım? Şu ıspanağı buraya dikelim. Ondan sonra bell pepper'ı buraya dikelim. Ve taro root'u da buraya dikelim. Kızım gel şimdi bunları sen yap böyle. Plant de. Sen de balık tuttun sanırım. Şu balıkları nasıl pişireceğiz? Bakayım. Light diyelim. Umarım tekrardan yakmazsın. Bunu bir bize pişir. Senin durumun nasıl? Gayet iyi gözüküyorsun. Ateşi yak çünkü... Abi sen ne ara bunlar yükseldi? Evden eve geçerken yükseliyor demek ki. İhtiyaçlarını karşılıyorlar herhalde bir şekilde. O biraz tutarsız olmuş ama yapacak bir şey yok. Fakat karınları aç. Şurada roast diyorum. Aa, fish diyor. Roasted fish deyince elimizdeki balığı mı kullanacak? Evet, mavi balığı kullandı. Sakın yakayım deme. Lütfen. Bak vallahi yangın çıkarmayın he. Sen bunları water, water tamam ona diyoruz. Bu ikisini sulayabiliyor, diğerini sulayamıyor. Umarım bunlar güzel yeşerir. Böylelikle gardening'i de öğrenmiş oluyoruz. Öteki susuz mu kalacak? Susuz kalacak çünkü sezon dışıymış. Çok güzel. Şimdi bu kocadan alalım bu balığı. Buna verelim. Vermiş sözde. Şimdi bu da gelsin burada roasted fish yapsın. O balığı yesin. Herkes böylelikle balığını yemiş olacak. Ateş, yangın, alev gerildi. Bir şey oldu. Bir gerginleşti, gördünüz değil mi? Bakın yangın çıkabilir dedi tekrardan. Çünkü yaşadılar ya o durumu. Onun bir gerilimini de yaşadı bizimki. Şimdi bunlara da böyle bir şey yaparız. Yatak matak. Çünkü yatak ilhamı da aldılar. Güzel olur. En azından karınları doyacak. Bak bu adam yiyor. Ama daha erken saat olarak sen tekrardan buraya git. Şey yap. Balık tut yani. Niye? Bu examine water derken bakacağım, ona da bakacağım. Önce bir işini halletsin. Yesin yemeğini. Şöyle süreyi de hızlandırayım. Bak böyle giyimini bayanlar geçecek ama mecbur yani yapacak bir şey yok. O tabakları sen yıkarsın değil mi Matilda? Bu ne? Aa, burası da oturmaya yatmaya bir şey koymuşum. Sizin de böyle şeyiniz bol. Hani yatmaya yeriniz. Bunu da yıka. Bunu atamıyorsun. Orada kaldı bak, aklıma gelse de. Extra food görevi geldi. Extra food yani. Welcome to neighbor. Bakayım komşularınız. Komşu bu mu? Bak.
Vallahi gel işte neighbor diyor. Invite diyorum. Komşu gelmiş. Bizim kapımız demek ki orasıymış arkadaşlar. Normalde. Aa, güzel balık yakaladık ya. Tamam. Bunu birazcık şey yapalım. Ha bak bu da geldi. Aa, komşu geldi. Şimdi gel bakayım buraya, go here de. Bırak balığı. Şey olmasın. Ne bu? Ne balığı la bu böyle?
Avenue Smishy.
Tree fish. Bizim böyle bir şey tutmamız gerekmiyor muydu zaten? Sen de tanış komşularla diye çağırdım seni. Şöyle friendly'den. Bununla da tanış. Bak onunla zaten kötüymüşsün. Öyle olmaz. Sohbet edin biraz.
Minnesota.
Kaynaşsınlar. Hı. Çok güzel olmadı mı bunlar ya böyle? Valla renkli renkli.
Hey. Mimlet?
Bakayım ne kullanacak. Ellerini yıkıyor sanırım. Evet, ellerini yıkadı. Sonra ateşi harladı. Tamam. Dans mı ediyorsun? Kız yanarsınız diye çok da korkuyorum be. Umarım bir şey olmaz. Tamam. Burada mı sohbet etseniz diyecektim ama onlar gidiyor galiba. Arkadaş mı arkadaş oldular. Stand here diyelim. Evet, burada sohbet etsinler. Zaten hava da karardı. Onlar da bak bir de böyle şey ateş de vardı. Gördünüz değil mi? Şey yani lamba tarzı.
Pandalay.
Tabii bak adam nereye gitti? Aa, adam elinde bir şey var. Ne yiyorsunuz? Ha, telefon muydu o? Tamam. Güzel oldu böyle. Yo, bir şey yiyormuş adam. Kaula Park. Elisa Fox yapmış. Enteresan. Bunlar da bakın oynaşıyorlar böyle komşuların yanında. Aferin, tabaklarını da yıkıyorlar. Bizim de şu ışık yani ne alaka değil mi? Stock Water Garden. Koyu balıkları atıyormuşuz. Balık fiyatlarına bakın. Dünya para. Şunlar güzel gidiyor. Summer and Spring. Bunları bol bol ekersek daha iyi olacak. Karınlarını başka türlü doyurmanın yolunu bulacağız. İşte oradan kazan ilhamı aldılar. Yatak ilhamı aldılar. Bir sonraki bölümde de onları koymayı düşünüyorum. Hadi bak gitti. Ne yapıyorsun orada? Niye vurdun ona? Ne tekme attın? Çöp değil mi? O orada bir sıkıştı kaldı. Benim de gözüme batıyor. Dur ben onu alıp atayım. Ha bak şunu şöyle şöyle attım. Atabildim değil mi? Attım. Tamam, haklısınız yani. Benim de gözüme batıyor. Sizin de gözünüze batıyor. Rahatsızlık veriyor. Evet, o da gittiğine göre biz de zaten yeniden bir akşamı yapmış olduk.
Güzel güzel vakit geçirdik ya bu bölümde. Böyle böyle değişik şeyler oldu. Ailemiz bakalım diğer ailemiz bebek yapacak mı? Bunlar da biraz daha vakit geçsin istiyorum bunlar da. Şöyle biraz bir yerleşik düzen yapalım istiyorum. Biraz etrafı bir genişletelim. Yayılalım. Ondan sonra tabii çocuklarla buraları canlandırırız. Çocuklar da şey düşünüyorum, okul olayını nasıl yapacağız? Yani okula gidip gelme olmaması lazımmış kurallarda. Bakacağız onlara. Evet, ikinci bölümden de bu kadar arkadaşlar. Üçüncü bölümde görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.